Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ETS 2'ye devam ediyoruz. Arkadaşlar, Engine Voice Records'un yeni yapmış olduğu Renault Range T'nin orijinal ses moduyla karşınızdayım. Daha önceden biliyorsunuz Engine Voice Records yani EVR'nin ses modlarını tanıtmıştık. Sanırım bir gün veya iki gün önce de Renault Range T'nin yeni ses modunu, yani orijinal ses modunu çıkarmışlar. Ben de bu videoda test etmiş olacağım. Birazcık böyle bir 5 dakika oynadım şimdi, yalan <laughs> söylemeyeceğim. Yani dedim bir bakayım falan, gerçekten çok güzel ses yapmışlar. Hatta zaten EVR bu konularda gerçekten çok başarılı ilerliyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Buradan Mert kardeşime selam olsun çünkü o da Renault'un hastası kendisi. <laughs> Onu da belirteyim. Aracı bu şekilde kapladım. Böyle yani, öyle söyleyeyim. Bugün de Nordic Horizon DLC'sindeyiz arkadaşlar. Şöyle tepelere doğru çıkmaya çalışacağım. Jonsu'dayım. Böyle Kajani'den devam edip şurada neymiş abi ismi? Kuusamo tarafında bitireceğim arkadaşlar. Normalde bizim yol şuraya gidiyor ama buraya hatta canlı yayın oynamıştık hatırlarsanız. Bu sefer şöyle bir üstten rota vereyim dedim. Yolculuğumuz bu şekilde. Yavaştan böyle aracın sesini falan bir dinleyelim. Bu arada şu F3'ü bir açayım. Aynen, ben biliyorsunuz oyun kendi navigasyonu kullandığım için kontağı verdik. Araba çalıştıralım, sesini dinleyelim. Camları açayım daha rahat dinleyin. Hatta stop vereyim, bir daha açalım. Ses güzel. Aynen. Evet, camlarımızı kapatalım. Bugün manuel kullanacağım arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle imlakı salalım abi. Yavaştan çıkalım. Ses gerçekten çok başarılı olmuş. Videonun başında da söyledim zaten. Hani EVR'nin sesleri asla tartışılmaz. Vitesi boşalalım çünkü zaten sola dönüşümüz var.
Kornamız da güzel bu arada. Ha, bu şeyle diğer retarga sesleriyle aynı. EVR'nin genelde koyduğu retarga sesi bu ama güzel yani, ben bunu çok seviyorum. Bu arada sanırım SCS bu Optime sorununu herhalde düzeltmiş. Çünkü Nordic Horizon'da bayağı bir Optime sorunu yaşıyorduk. <laughs> Zaten ufak bir minik bir güncelleme geldi herhalde, o yüzden büyük ihtimal ondan kaynaklı. %90. Sanırım o sorunu düzeltmişler. Ha, ben şu anda rahat oynayabiliyorum yani, Optime'de problem yok. Çok dalgalanma falan oluyor hatırlarsanız. Telefonuma <laughs> mesaj geldiği için ona bakmam lazım. Yalnız retargar güzel ya. 5 kademeli. Bu arada bu araçlarda 5 kademe yok. Özellikle 6 vites kullandığım için normal 3 kademe oluyor ama ben Harun'dan rica etmiştim. Sağ olsun o da bana yapmış. O hala bende duruyor.
Trafik büyük ihtimal 1'de kalmış. Böyle 1'de kalsın, gerek yok zaten. <laughs> Şimdi onunla bir türlü <laughs> uğraşacak edecek şu trafikle mırafikle Allah aşkına ya vallahi. Bu arada silecek kolunu da bir şey yapalım. Silecek sesi gayet güzel. Hatta boşa kaldım, gayet daha rahat dinleyeyim. Aynen. Sesi gayet güzel. Ya adamlar yapıyor abi ya. Bu işin profesyonelleri. Sağ olsunlar bana da gönderiyorlar. Tanıtım için. Teşekkür ediyorum onlara buradan da. Yani bu tür videoları özellikle hani çekmeyi seviyorum. Yani en azından ETS'de bir içerik olsun istiyorum açıkçası. Bu arada sizden de bir ricam olacak arkadaşlar. Bakın dün de söylemiştim önceki videoda, yani Sprinter videosunda. Sırf hani OMSI değil arkadaşlar. Bizim biliyorsunuz yani ETS'de yapıyoruz. Yani ETS içeriklerini mutlaka seyredin arkadaşlar. Bunu söyleyeyim yani. Yani yanlış anlamayın, ben izleyici gelsin peşinde değilim. Ya bu öyle kafanıza o takılmasın ama hani en azından kanalı dengeli bir şekilde ilerletmek istiyorum. Benim tek derdim o yani. Yani onu halleder, yani o öyle olursa sevinirim yani. Şimdi Omsi'nin yani mesela dün videoyu attım abi, bir anda fırladı. Yani o yüzden diyorum ki hani bunlar hani ETS'yi seyredin arkadaşlar. En azından hani bunlar gibi içerik olsun çünkü ETS boş bir oyun değil. Zaten bu arada hop hop hop. Heh. ETS bu arada bu Nordic Horizon'dan çıktıktan sonra rekor kırmış. Yani haberlere çıktı. Haberlere çıktı yani Google sayfalarına düştü. Birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten. O yüzden yani mutlaka bu içerikleri takip etmenizi istiyorum arkadaşlar kanalımızda ki ona göre şey olsun. Oğlum niye yavaşladın ya? O öndeki arabaya yol verdi ama o öncelik senin abi, sen niye yavaşlıyorsun ki ya? Yalnız bu arada manueli o kadar özlemişim ki arkadaşlar ya. Vallahi billahi. Bunda ara gaz olmadı, dur bakayım.
Lan şu adam gelmese sollayacaktım adamı. Yo. Lan o... Ana ben harbi gerizekalıyım lan. <laughs> Ulan araba <laughs> şey zannettim onu ya. Araba zannettim o tabelayı. Trafik levhasını şey zannettik ya resmen. Ama uzaktan öyle göründü arkadaşlar. Benim kabahatim yok. Müşteri teslimat hemen istiyor. İster çünkü ben gece 7 saat, ben gündüz yaptım. <laughs> Ondandır yani. Neyse zaten ben iptal edeceğim onu, sorun yok. Heh, şimdi oldu aragaz. <laughs> Tabi biraz o egzozun da bağırması lazım biraz daha böyle ama o olmayacağı için. Bakayım ne kadar yolumuz kaldı. Bak Kajani'ye gelmişiz bile. Tamam. Bundan sonrası zaten. Hatta o öyle kalsın. Şimdi tabi aracın navigasyonunu gördüğüm için. Bu arada direksiyon kamerasını hiç kurmadım arkadaşlar. Aslında hani ya o konuda hep soru işareti kalıyorum. Bazen bir kuruyorum, bazen kurmuyorum. Yani bilmiyorum, zaten ne ekipman kullandığımı biliyorsunuz. Önceki videolarda da çıkıyor işte. Hem Efe kardeşimin hem Erol abinin ürünlerini kullanıyorum zaten. Gördüğünüz için o yüzden bence hani gerek var mı yok mu? Hani isterseniz bunları yoruma yazın. Yani ben bilmiyorum ya. Hani ne ekipmanlarla oynadığımı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden hani bence bilmiyorum ya, direksiyon kamerasına gerek var mı yok mu onu da bilmiyorum ama.
Tabii yorumlarda hani aydınlatırsanız sevinirim yani. En azından hani bir günde bilgimiz olsun. Hani dersiniz ki abi koy veya kardeşim hiç koyma. Vallahi manuel gözlerim hep otomatik kullandığım için. Ya şimdi şöyle bir onun artık zevki de kalıyor. Yani şöyle söyleyeyim hani zevk meselesi. Bazen hani otomatik insan rahat ediyor. Manuel bazen canını istiyor. Onu ayarlardan yapıyorsun zaten. Ya şimdi eğer manuel kullanacaksan abi şey yapacaksın. 6 vites kullanacaksın, anlatabildim mi? Onun için hani 6 viteste daha keyifli. Yani şimdi 12 viteste tamam takviyeli kullanırsın, ikişerli akar. Orada sıkıntı değil ama eğer manuel kullanacaksan bunun şeyi 6 vites abi. Ya ben şeye Harun'a demiştim ya dedim böyle böyle acaba böyle mod var mı diye. Sonra bana gönderdi. Herhalde buldu bir yerden hakkı ya da biliyordu veya kendi yapmış. Ama çok uzun vaktimi almadı dedi bana. <laughs> Şey için hani bu hani 6 viteste 5 kademede kadar kullanamadığımız için. O yüzden onun modunu yaptı sağ olsun. Çünkü 6 viteste en fazla 3. Bir de 12 viteslerde de artık 3 veya 4 kademeli oluyor. Scania'lar hariç mesela. Mercedes'le Scania hariç. Diğer araçlarda artık bir şey. Bir de onun içine benim işime yarar öyle söyleyeyim yani. Eğer kullanırsam. Ki genelde ben Scania dışında çok kullanmadığım için. Bir de o yeni gelen Scania kasa o 770 olduğu için. O yani oraya geldiği için zaten Scania'ya bir hayranlığım vardı. Şimdi oraya geldiğinde tamamen bırakasın gelmiyor. Onun için bakacağız ya, dur bakalım. Büyük ihtimal EVR onun içinde çalışacak %90. <clears throat> Ben EVR'nin o Scania S ve R'ın kasalarını çok önceden almıştım. O zaman EVR Fmog sesi yoktu. Yani Fmog güncellemesi yoktu. O zaman 1.36'ya kadar hep kullanıyorum onları. Ondan sonra Fmog geldikten sonra EVR işte bir piyasadan çekilmişti. Sonra tekrar geri geldi falan.
Sağ olsunlar bana hani test için gönderiyorlar. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Her ne kadar yabancı dilimiz olmasa en azından bir şekilde anlaşıyoruz o konuda. Özelden yazışıyoruz ekiple. Valla ben şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Nordic Horizon gerçekten çok beğendim. Bunu söyleyeyim yani hakikaten böyle genelde aslında hep tek şeritli yollar karşımıza çıkıyor. Hani böyle çok fazla hani çift şeritli yollar yok. Hani otobanlı yollar çok göremiyoruz. Herhalde büyük ihtimal İsveç ve Norveç taraflarının çoğunluğu böyle. Zaten bir abi oyunda akşam da olmuyor. Orada öyle bir ilginç var. Zaten öyle zaten. Kuzey tarafları genelde öyledir. Şimdi şeyi tabii merak ediyorum. İzlanda ne olacak ki zaten bununla ilgili konuşmuştuk Travego videosunda. Hatırlarsanız. <clears throat> Bakalım inşallah İzlanda'yı ben gerçekten merak ediyorum. Şimdi tabii ki de hani Promods'un yaptıklarını artık SCS yapıyor. Çünkü Promods'un yaptığı yerler tamamen siliniyor. SCS ben bunu resmi ek paket DLC olarak çıkartıyorum diyor adam zaten. Bu arada ATS'de bir DLC gelmiş ki tabii onu şu anda almayı düşünmüyorum. Zaten ATS'de oynamadığım için. Yani bu arada karşıdan gelir mi birisi? Geliyor. Yok. Ulan yine tabela şey zannettim ya. Araç zannettim. Ulan harbi bende bir sıkıntı var ya. <laughs> Neyse. Ne diyorum ha? Onu şu anlık düşünmüyorum. Çünkü artık pek oynamadığım için yani. Orada mesela bir DLC aldım, tanıttım ki o DLC de çok güzeldi, hatırlamıyorum ismini ama tanıttım işte yayın da yaptım, çok izleyen de olmadı yani. O yüzden hani ATS çok bize göre hitap etmiyor artık. Ha, oynar mıyım, video çeker miyim? Çekerim ama duruma göre bakacağım. Hani hitabıma bağlı. Ha, alırım almayacağım demiyorum ama yani şu an almayacağım yani. Öyle söyleyeyim. Çünkü ATS'de bir doldurmam lazım, öyle söyleyeyim yani. Ha, ATS'de çok şeyim var. Hani ek paketlerim var. Hatta mesela bu dorse şu an şeyin dorsesi işte bu yeni gelen dorse DLC dorsesi bu Frost bilmem ne. Mesela o 2 dolardı. Ben onu 1,5 dolara aldım.
Eğer 1,5 dolardan alırsan ATS'ye geçti. Öyle bir kampanya da var çünkü. Yani ikisini ayrıyetten 2 dolar vereceğim. İkisi bir olsun. Adamlar onu yapmış. E tamam, niye ben niye ona iki tane ikisine de 4 dolar vereyim ki? Yani mesela o şu an kullandığımız Dorse mesela şeyde var. ATS'de de mevcut. ATS'nin ben şeyini beğeniyorum abi. Yolları gerçekten güzel. Hani mesela izlense tamam amenna oynarım ama izlenmiyor. Bizim ülkeye hitap eden bir oyun değil. Çünkü bizim ETS neden var? Çünkü Avrupa yönü olduğu için. O yüzden şimdi şeyde ATS zaten Amerika kıtası, işte Paraguay, Uruguay, işte Venezuela, Şili gibi bir yerlerden hani o civarlarda şey olduğu için mesela Utah, Washington falan o yerlerde hani o yüzden bize göre hitap etmiyor ama ben açık konuşayım. ATS'nin yollarını ben daha çok severim ETS'den. Ya bu 2 kere 2 4 yani bu açık ve net. Abi şu T8S var ya, inanılmaz fena ya. Vites atma hissiyatı. Bu arada az önce bir telefona bakıyorum falan ya. Bir ürünümü satıyorum da kişisel bir ürünüm var, onun için alıcıyla konuştum. Bu aralar çok ürün sattık, inşallah böyle devam eder. Abi bu retarder sesi bambaşka bir şeymiş ya. Yemin ediyorum var ya, ben buna bittim abi. Acayip bittim ya. Aa, o soldaki yol neymiş öyle lan? Geldik mi lan yoksa bir şeye? Şirket herhalde orası %90. Aynen %90 şirket kuru, anlarız şimdi. Yo, orası nere acaba? Dur girelim mi lan? Ay şirketmiş lan, tamam şirketmiş. Ben onu <laughs> görmeyince neyse gelmişiz zaten Kutsamo tarafına.
Ulan meraktan yavaşladık ya. Neyse olduğu kadar olmadıysa kadar yapacak bir şey yok. Heh, gel gel solla solla. Bir enayi var tabii ben böyle şey gidiyorum diye. Bak soldan sollayın ha bak. Real'de konuştum bak. Real ayakta sollayın soldan ama sağdan asla sollamayın. Bak hani ben dün akşam bahsettim ya size. Dün akşam derken yani bir önceki videoda. Soldan değil büyük araçlar için. Sağdan sollamayın. Ya pardon sağdan değil soldan sollamayın. Bak konuşamadım. Öfkeden yani. Çok öfkeliyim bu konularda hep yani. Gerek yok yani insanlara şey yapmayın arkadaşlar. Sağdan asla bak. Buradan görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bir motorcu gelse bakın. Buradan görme imkanınız var mı? Tamam şimdi bu oyun ama oyunlara gerçekçiliği var. Bak abi bakın sağdan. Oradan mesela bir arabanın veya bir motorun şeyden geçtiğini görebilecek misiniz? Ama buradan bak ne kadar rahat görüyorsun. Bak adamın o geçişini gördün zaten. İşte bunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın beni. Sağlığınız için. Gerek yok. Eğer tırı sollayacaksan solundan solla. Sağından sollama yani. Gerek yok. Ya kararı kuvvetliymiş ama ha. İyi yavaşlatıyor. İyi Allah'tan bugün trafiği 1'de kullandık. 2'de olsaydı aman abi. Valla. Evet şimdi şunu yakınlaştırayım ha. Biz şöyle. Oo oradan mı gireceğiz la? Ya ileridenmiş pardon. O kadar daracık alana giremeyeceğime göre. <laughs> Zaten yer gorası değilmiş. <laughs> Şöyle buradaki inşaat şirketine. Gerçi benim yer teslimat burası değil de işte hani ben bilerek buraya geldim. Şuraya girelim abi dur.
Rölantisi de çok güzel bu arada sesi ya. Tamam. Bak körük seslerini dinletelim. Başka bir şey dinleteceğimiz bir şey yok herhalde. Var mıydı başka bir şey? Herhalde yoktu galiba hatırladığım kadarıyla. O zaman camı kapatalım. Aynen, aracımızı stop edelim gençler. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan HVK ekibine çok çok HVK diyorum pardon. <laughs> Aruna selam olsun. <laughs> Allah söylettirdi neyse. <laughs> Onun ekibine de çok selam olsun. EVR ekibine de, yani EVR ekibine de çok çok selamlar olsun. Gerçekten güzel bir ses modu yapmışlar. Eğer sizler de bu ses modunu ücretli bu arada, bilginiz olsun, satın almak isterseniz evr.com sitesinden satın alabilirsiniz. <laughs> Bilginiz olsun arkadaşlar. Kusura bakmayın bu arada şeyim oldu böyle ya. Boşluğuma geldi. <laughs> Evet gençler, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımızı beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Selametle, hoşça kalın.